Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. Merkür transitini konuşacağız. on sekiz Eylül itibariyle yönetici gezegeniniz Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak. Sizin burcunuzdan çıkacak. Oldukça dikkat çekici bir dönemi işaret ediyor sizin için. Çünkü Merkür sizin yönetici gezegeniniz ve her hareketi hayatınızda doğrudan hissedilir. Ee, ve şimdi Terazi burcuna geçecek ve sizin yani para, maddi güvence, kaynaklar, sahip olduğunuz ve öz değer konularınızı aydınlatıyor olacak. Bu süreçte yalnızca kazançlarınız ve harcamalarınız değil de aynı zamanda kendinizi nasıl değerli hissettiğinizde gündeminize taşınacak. Siz doğanız gereği çalışkan, üretken, detaycı bir burçsunuz. Merkür'ün bu konumu size mali düzen kurma, akıllı yatırımlar yapma, maddi kaynaklarınızı daha bilinçli kullanma fırsatı verecek. Merkür'ün bu alandan geçişi finansal konularda yeni fikirler, projeler ve fırsatlar getirecek size. Daha önce düşünmediğiniz bir kazanç kapısı bile aralanabilir. İşinizde ek gelir sağlayacak fikirler geliştirebilirsiniz. Belki de uzun süredir ertelediğiniz bir yatırım konusu gündeminize gelecek. Belki de elinizdeki kaynakları daha akıllıca değerlendirme şansı bulacaksınız. Bu süreçte mantıklı ve stratejik ve aynı zamanda adil kararlar almanız gerekiyor. Terazinin dengeli doğası sayesinde harcamalarınızda da gelirlerinizde de orta yolu bulmanız şart. Siz zaten detaylara hakimiyetinizle biliniyorsunuz. Şimdi Merkür'ün desteğiyle bu özelliğinizi maddi hayatınıza yansıtma zamanı geldi diyebilirim. Şimdi e, burası sadece gelirler değil de aynı zamanda harcamaları da temsil eder. Bu dönemde paranızı nerelere harcadığınızı e, böyle daha dik-, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Belki fark edeceksiniz ki bazı gereksiz harcamalar bütçenizi zorluyor. İşte bu süreç sizi daha bilinçli, daha dengeli bir harcama alışkanlığına yöneltecek. Lüks ve estetik ürünlere ilginiz artabilir bu arada. Çünkü terazinin etkisiyle güzellik, sanat, zarafet, e, lüks, estetik ön planda olacak. Ama burada önemli olan ölçüyü kaçırmamak. Harcamalarınızda dengeyi sağladığınızda kendinizi hem daha huzurlu hem de daha güvenli hissediyor olacaksınız. Kısacası bu dönem size parayı yalnızca harcamak için değil, aynı zamanda geleceğinize güvence altına almak için nasıl kullanmanız gerektiğini öğretiyor olacak. Yalnızca maddi kazançlar değil, aynı zamanda öz değer alanınızı da temsil ediyor bu alan. Merkür burada ilerlerken kendinize verdiğiniz değeri sorgulayabilirsiniz. Gerçekten neye değerim, kendi emeğimin yete-, emeğimi yeterince önemsiyor muyum, emeğimin karşılığını alıyor muyum gibi sorular zihninizi kurcalayabilir. Eğer şimdiye kadar emeğinizin karşılığını tam alamadığınızı düşünüyorsanız bu süreçte dile getirme cesareti bulabilirsiniz. Maaş artışı, zam, hak ettiğiniz değeri görmek için, e, girişimlerde bulunabilirsiniz. Bir, e, yöneticiyle, patronla, müdürle bir konuşma yapılabilir.
Veya bu işin artık sizin değerinizi görmediğini düşünüyorsanız, e, hak ettiğinizi alamadığınızı düşünüyorsanız belki de farklı bir iş arayışına başlıyor olacaksınız. Burada sizin kendinize verdiğiniz değer başkalarının da size aynı şekilde değer vermesini getirecek. Bu dönem tam da kendi değerinizin farkına varma ve onu hayatınıza yansıtma zamanı. Şimdi Merkür'ün bu konumu iş hayatınızda, iletişim becerilerinizde, gelir gider e, e, dengenizde de e, elde edebileceğinizi gösteriyor aslında. Yazmak, konuşmak, öğretmek, danışmanlık yapmak, pazarlıklar yürütmek ya da sözleşmeler imzalamak size maddi kazanç sağlayacak. Zaten e, burcunuzda gerçekleşecek olan güneş tutulmasıyla beraber e, yeni bir e, maddi gelir fırsatı, yeni bir maddi gelir kaynağının tohumlarını atmak, adımlarını atmak gibi durumlarda yaşayabilirsiniz. Özellikle terazi ve e, terazinin zarif ve adil doğası sayesinde hem kendinizi iyi ifade edeceksiniz hem de karşınızdaki kişiyi ikna edebilecek güce sahip olacaksınız. Bu da iş görüşmeleri, müşteri ilişkileri ve yeni iş fırsatları açısından size büyük avantaj sağlıyor olacak. Belki de uzun süredir aklınızda olan bir iş fikrini hayata geçirmek için doğru bağlantıları bu dönemde kuracaksınız. Merkür bu alandayken finansal olarak da planlama yapmak için uygun bir zamandasınız. Gelir gider tablonuzu gözden geçirebilirsiniz, borçlarınızı düzenleyebilirsiniz veya yatırımlarınızı daha stratejik hale getirebilirsiniz. Terazinin etkisiyle ortak yatırımlar ya da partnerinizle birlikte yapılacak finansal kararlar gündeminize geliyor olacak. Burada önemli olan karşılıklı adil bir denge kurmak. Eğer yalnız hareket edecekseniz kendi çıkarlarınızı gözetmek kadar uzun vadeli faydayı göz önünde bulundurmalısınız. Bu dönemde finansal stratejilerinizi güçlendirmek için altın değerinde fırsatlar sizleri bekliyor. Her transitin olduğu gibi bunun da gölge yanları var. Fazla hesap kitap yapmak zihninizi yorabilir ya da maddi konularda fazla endişe duyabilirsiniz. Ayrıca estetik ve lükse olan eğilim bütçenizi biraz zorlayabilir. Bu nedenle paranızı harcarken ihtiyaçlarınızı isteklerinizden ayırmamayı öğrenmeniz önemli. Ayrıca Merkür'ün etkisiyle çok fazla fikir e, arasında kalabilirsiniz. Karar vermekte zorlanabilirsiniz. Bu noktada terazinin size öğrettiği şey devreye giriyor aslında. Dengeyi bulmak. Kendi emeğinizi küçümsemeyin ama hayalperest beklentilerle de hareket etmeyin. Gerçekçi, ölçülü ve bilinçli kararlar size kazanç sağlıyor olacak. Sevgili Başaklar, toparlayacak olursam on sekiz Eylül itibariyle yöneticiniz Merkür döngüsü size hem maddi hem de manevi anlamda değer algınızı yeniden yapılandırma fırsatı sunacak. Paraya bakış açınız değişecek, gelirlerinizi daha iyi yöneteceksiniz ve kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız.
Gerçek güven yalnızca maddi varlıklardan, maddi kaynaklardan değil, aynı zamanda kendi değerinizin bilincinde olmaktan geçecek ve siz bu süreçte bunu fark ediyor olacaksınız. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde sevgili Başaklar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.